Seninle bir şey konuşmam lazım.
Ay dokunma bana. Sen benimle ne konuşabilirsin ki kenar parçası?
Kız bana bak. Kız bana bak. Bana eli maşalı pembe derler. Ben öyle senin gibi pavyon konsumatrislerine papuç bırakmam, anladın mı? Git hadi, cart diye ayırırım senin o bacaklarını.
Anamın gazabından kork.
Kork, kork.
Kork. Bütün mahalle yakı silker ondan be.
Vallahi kız.
Ayağını denk al, yoksa Pembe abla anandan emdiğin sütü burnundan getir, haberin olsun.
Ha getiririm ha, getiririm.
Tehdit mi ediyorsunuz beni be? Tehdit mi ediyorsunuz beni?
Ne dedi kız? Dostça uyarı diyelim biz buna. Babamın parasını sana yedirmem. Aklını başına devşir. Topla pılını pırtını, yalla pavyonuna, naş!
Şşş.
Anam naş hadi naş.
Demek benimle başa çıkacağınızı zannediyorsunuz ha?
Aynen öyle, aynen öyle.
Ay vurma!
Aa, anam karı kendine vurdu. Anam ne oluyor? Aa, bak ne oluyor be?
Gacı tuzu ta ne olur lan?
Aa,
Ağzımı patlattım pembe.
Aa.
anam karı kalktı ağzını pat.
Ay kanıyor lan.
Vurmayın, vurmayın!
Kız anam ne yapıyorsun anam, ne yaptım ben sana?
Ay.
Aa, anam karı kendini yiyor, ısırıyor.
Aa. Aa.
Vay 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 vay.
Sultan! Kolumu dişleme! Yetiş Kadir, yetiş, öldürüyorlar beni!
Aa, anam bismillahirrahmanirrahim.
Aa, ne oluyor lan?
Aman anam yok.
Parçaladı karı.
Aa, bak bak. Anam yoluyor. Anam. Anam. Aa, delirdi karı.
Allah Allah, ne oluyor burada?
Ay Kadir'cim! Ay Kadir'cim! Yetişmesen beni öldüreceklerdi.
Anam karı yalan söylüyor vallahi.
Üçü birden saldırdı. O kadar çok korktum ki Kadir'cim.
Aa, manyağa bak.
Ben böyle şey görmedim.
Anlatamam sana.
Utanmıyor musunuz cici annenize el kaldırmaya?
Baba inanma anam yalan söylüyor.
Ya oyuncu dede ya.
He.
Ay baba kendi kendine ısırdı dövdü karı be.
Dövdü anam, yedi kendini.
İnsan hiç kendini döver mi?
Bir daha cici annenize fiske vurursanız hepinizi polise veririm. Mirasımdan da reddederim ona göre.
Aa.
Hadi gel benimle.
Dur kız.
Anam. Anam şimdi ben şapa oturdum. Bu bedende yamaçıkta.
Çıktı.
Yok anam yedi bitirdi, ısırdı, yumruk attı, vurdu.
Aa.
Ne yaptı anlamadım ben bu babamın kafasını.
Ben de.
Çalın pembeciğim çalın. Daha canlı çalın hadi.
Ya hadi ya canlı ya.
Hadi.
Konuşma. Zaten boş salona çalarız. Bir de canlı mı çalalım? Müşteri yok. Anam kime çalacağız? Cinlere mi?
Vallahi Pembe haklı. Şansımıza işler iyice kesatlaştı zaten.
Doğru be. Baksanıza müşteri iyice kaçtı. Bir tane bile kalmadı.
Ya saçmalamayın ya. Müşterinin kaçtı falan yok kardeşim. Ensesi kalın bir zengin bu gece kapattı mı yani? O yüzden müşteri yok. Değil mi Rıza ha?
Aynen abi. Direkt patronu aramış. Sevgilimle eğlenmeye geleceğim. Kapatıyorum meyhaneyi demiş. Şimdi gelirler.
Ay ne romantik adamlar var ya. Sevdiği gacı için meyhaneyi kapatırlar.
Beter. Bak da dersen sen daha benim için değil meyhane kapatmak. Bir tane kahve falı bile kapamadın.
Çalın çalın. Ha hadi. He. Geliyorlar abi geliyorlar. Ha, beter. Geliyorlar geliyorlar. Hadi.
Çalın çalın çabuk hadi ya. Devam edin.
Sen geliyor.
Oynayın oynayın.
Merhabalar merhabalar.
Aa, dede?
Baba. Anam bu şaka mı?
Ne oldu be, niye çalmazsınız? Hadi çalın çalın çalın. Siz de oynayın bakayım.
Baba. Sen mi kapadın meyhaneyi?
Ne oldu, beğenemedin mi? Ben meyhane kapatamaz mıyım?
Benim için kapattı. Söyle durmasınlar, çalsınlar Kadir'ciğim. O kadar para verdik.
Çalsınıza pembe ya çabuk. Hadi devam edin. Hadi siz de oynayın oynayın.
Hadi be. Ölürüm de ben bu karıya çalgı çalmam.
Ya saçmalama Pembe. Müşteri veli nimetimizdir.
Paranı ödedim senin, tamam mı? Benim malım sayılırsın. Ne istersem yapmak zorundasın.
Yok ya.
Müzik istiyorum, sen de müzik yapacaksın.
Al sana layık müziktir ha. Nasıl, hoşuna gitti mi?
Paranı verdim senin. Çal dedim mi çalacaksın.
Anam, anam, anam. Allah yedim ben bu karıyı, tutmayın.
Komiserim.
Şikayetçiyim komiserim. Abo nerede o? Abo karıdan şikayetçiyim.
Orada.
Ben pembeden şikayetçiyim komiserim.
Hepimiz bu gacıdan şikayetçiyiz komiser baba.
Esas ben pembeden şikayetçiyim.
Anam ben babamdan da şikayetçiyim.
Susun! Susun!
Siz kimsiniz kardeşim?
Ben söyleyeyim komiserim. Hanımefendi benim müstakbel eşim. Pembenin de cici annesi.
Ha bak, bak şuna bak.
Cici annesi mi? <laughs> Bugünleri de mi görecektik Pembe?
Komiserim ne cici annesi be? Abu babama 400 milyar para çıktığını öğrenince kene gibi yapıştı.
Babamın kanını kurutana kadar da bırakmayacak komiserim.
Ya şikayetçiyiz komiserim.
Esas biz bunlardan şikayetçiyiz. Gereğini yapın komiserim.
Tamam Kadir Baba, tamam. Şikayetinizi dikkate alacağız. Siz karınızı alıp gidebilirsiniz. Ben pembelerin ifadesini alacağım.
Oh sağ ol. Hadi yavrum hadi.
Ay canım.
Anam kudurdu. Kurban olayım komiserim. Babamı kurtar bu yamyamdan. Bütün parasını yiyecek valla bak.
Baban kadından şikayetçi olsa bir şeyler yaparız Pembe ama baban şikayetçi değil ki.
Babam niye şikayet etsin komiserim? Herif kuduruk mart kedileri gibi kızışmış. Gözü acıdan başka bir görmüyor. Kızgın kumlardan serin sulara, serin sulardan da geri kızgın kumlara atlıyor.
O zaman maalesef yapacak hiçbir şey yok Pembe. Kanunen bu kadına hiçbir şey yapamayız. Size sükunet tavsiye etmekten başka bir şey yapamam.
Komiserim haklı Pembe. Yasal olarak kadın bir suç işlemiş değil ki.
Salih!
Buyurun komiserim.
Arkadaşlar bu dışarı çıkar lütfen canım.
Baş üstüne komiserim. Hadi bakalım dışarı.
Yani yandık diyorsun.
Hadi dışarı.
Yandın ki ne yandım Pembe.
Anlıyorum.
<laughs>